Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımızın Fetvalar adlı kitabından devam ediyoruz. Namazların kazası bölümüne geldik. yüz doksan üçüncü sorudayız. Kaza namazının delili var mıdır? <clears throat>
Bu da sorulmuş.
Kur'an'da vaktinde kılınamayan namazların kaza edilmesiyle ilgili olarak açık bir ifade bulunmamakla birlikte Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vaktinde kılamadığı namazları kaza etmiş ve ashabına da bunu tavsiye etmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kim namazı unutursa veya uyuyup kalırsa hatırlayınca onu kılsın, onun kefareti ancak budur buyurmuştur.
Aynen şöyle. Budur. Evet.
Yine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hendek Savaşı sırasında harbin şiddetlenmesi nedeniyle ikindi namazını kılamamışlar. Bunun üzerine bizi ikindi namazından alıkoydular. Allah da onların evlerini ve kabirlerini ateşle doldursun diye beddua etmiş ve ikindi namazını akşam ile yatsı arasında kaza etmiştir. Ayrıca Hayber fethinden dönerken bir yerde konakladıklarında uyuyakalmış ve vaktinde kılamadıkları sabah namazını güneş doğduktan sonra kaza etmişlerdir. Beş vakit namazın farzı ve vitir namazı kaza edilir. Kazaya kalan sabah namazı o günün öğle vaktinden önce kaza edilecekse sünneti de kaza edilir. Ayrıca öğle namazının dört rekatlık ilk sünneti de vakit çıkmadıkça öğlenin farzından sonra kılınır. Öte yandan geçmiş namazlar kazaya nasıl kaldıysa öyle kılınırlar. Yani seferi olarak kaldıysa seferi, mukim olarak kaldıysa mukim gibi kaza edilir. Unutma ve uyuma gibi bir mazeret olmaksızın kasıtlı olarak terk edilen namazların kazasıyla ilgili herhangi bir hadis bulunmamaktadır. Fakat bu kasıtlı olarak terk edilen namazların kazasının gerekmediği anlamına gelmez. Zira Ramazan'da kasıtlı olarak cinsel ilişkiye girerek orucunu bozan kimseye Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hem kefareti hem de o günkü orucun kazasını emretmesi, bir farz ibadetin kasıtlı olarak terk edilmesi durumunda da kazasının gerektiğine delildir. Öte yandan Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellem bir mazerete dayalı olarak vaktinde kılamadığı namazları kaza etmesi ve sahabeye de bu yönde emir buyurması dikkate alınacak olursa mazeretsiz olarak terk edilen namazların kaza edilmesinin öncelikle gerekli olacağı sonucuna ulaşılır.